Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yanımda Batuhan var. Ne haber moruk?
İyi moruk, senden ne haber?
İyidir. Arkadaşlar bugün dünyanın en iğrenç şekerlerini Batuhan'la beraber yiyeceğiz. Şurada da iğrençlik seviyeleri yazıyor arkadaşlar ve bunları ta Avustralya'dan getirttirdik ve dünyanın en iğrenç kusturan şekerlerini yiyeceğiz.
Oo.
Yani o kadar iğrençler ki kesin kusturuyor.
Sen şimdi kardeşinin midesinin bulanmasına izin verecek misin gerçekten?
Evet, izin vereceğim.
Vay be.
Öyle kanserim manserim ya numaraları. Sen taş gibi adamsın Batuhan. Evet, bugün Batuhan'la beraber Arena of Valor'da versus atacağız ve ölen bu iğrenç şekerlerden yiyecek.
Abi hiç yemek istemiyorum gerçekten. Ağzımın tadını hiç bozmak istemiyorum ya.
Ama öleceksin ve yiyeceksin. Şimdi bir de arkadaşlar oyundan bana arkadaş isteği yollamışsınız. İsteklere geldim ve buradan arkadaşlık isteklerinizi gördüğünüz gibi kabul ediyorum. Beni Y B J J ismiyle mutlaka ekleyin. Ben de sizi mutlaka buradan her videoda ekleyeceğim arkadaşlar. Bayağı bir arkadaşlık isteği kabul ettim. Siz de beni Y B J J iki J ile mutlaka ekleyin. İsteği attı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onun adı da I E O Win diye bir isim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım ve ben Voleyn alıyorum abi.
Abi ben de sana karşı Volay'ını almak istiyorum o zaman.
Voleyne Voleyne karşılık vermek istiyor arkadaşlar. Bakın Voleyne'i baba gibi oynarım. Yani aslında Krix'i daha iyi oynarım.
Helal olsun. Ama ben Volay'ını aldım mı senin Krix'e karşı hani çok bir şansın olmaz yani Krix'iyle.
Arkadaşlar şimdi bir deneyelim bakalım Batuhan'ın nasıl hızlı bir şekilde içinden geçeceğiz görelim.
Bir şey diyeyim mi? Sen bu maçı kazan. Ben o şekerlerin hepsini tek de ağzıma tıkarım abi.
Ha. Öyle bir şey yok kardeşim. Burada elimiz konuşacak. Elimiz, elimiz. Kaçarsın. Vurdum. Bu sefer arkadaşlar Batuhan'a acıma yok. Ve dondurdum. Ve bir tane vurdum. Ve Batuhan kaçtı arkadaşlar.
Sen iki mi oldun?
Ben iki level oldum.
He? Sen iki level mi oldun? Yok yok, ben biliyorum, sen geceleri uyumayıp Arena of Valor oynuyorsun. Taktik geliştiriyorsun.
Arkadaşlar tak, taktik için her şey feda olsun.
Ben biliyorum.
Şöyle bir vur. Seni mekanında öldürürüm lan.
Yok, o biraz sıkabilir ya.
Evet, sıktı.
Evet.
Tamam, kuleni indiriyorum.
Çok da zannetmiyorum kulemi indirebileceğini ama.
Kulene birazcık vurdum. Kulene birazcık vurdum.
Ucundan belki.
Şöyle level'ımızda kasılalım. Ve Batuhan ölüyor musun?
Hayır!
O öldü.
Hayır ya!
Öldün. Bir tane acı. Şundan yiyorsun acı.
Ver abi. Kendi ağzında yedirsen yerim bak.
Tamam, bir dakika. Sana hemen bir tane veriyorum.
Kendi elli, kendi ellerini yedirirsen yerim aga.
Şöyle sana bir tane siyahından verdim abi. Al ye. Çok iğrenç bir tadı var. Ne oldu, nasıl?
Bir çıkarabilir miyim?
Çıkaramazsın. Yemen lazım. Çok kötü değil mi?
Evet arkadaşlar, ben de Batuhan gitmişken oynamıyorum. Evet, Batuhan kustu ve geldi arkadaşlar. Ben de o arada oynamadım. Nasıl?
Bak bu iğrenç ötesi iğrenç arkadaşlar.
Dünyanın en iğrenç bir şeyleri bunlar.
Bak size şu kadar söyleyeyim.
Hayır.
İğrenç ötesi iğrenç bir şey. Yani yok abi yok, çok kötü ya.
Kaçıyorum.
Gerçekten çok kötü.
Çok kötü oğlum, biz boşuna yemiyoruz bunu. Tadını söylerken beni öldürecekti az daha. Hayır. Arkadaşlar bir tane de ben yiyorum.
Ye de bir anla tadını moruk. Peki oba.
Ay ananın. Arkadaşlar bir tane de ben yiyorum şuradan.
Peki çok eski turşular olur ya böyle hani çürümüş böyle iğrençleşmiş.
Iı. Iı. Bu ne oğlum? Iı.
Ben şu an gerçekten sana <coughs> acıyorum.
Nasıl bir tadı var biliyor musun? Çürük süt gibi. Hadi. Şöyle bir de dondurdum. Hayır. Kaçtım.
Helal olsun be. O nasıl bir kaçıştı öyle, iyiydim.
Oha oha oha.
Yes be! O iğrenç şeylerden yemeyeceğim.
Arkadaşlar bir tane daha yiyorum. Ve buradan aldım arkadaşlar o iğrenç şekerlerden. Eh.
Peki oynayayım mı oynamayayım mı yani? Sen bir karar ver. Ben arkadaşlar oynamayı bırakıyorum, izliyorum şu anda.
Abi çok iğrenç bir tadı var. Tamam şöyle bir seni dondur. Vur. Şöyle bir tane de ulti. Hadi oğlum. Ölmen lazım. Aa, sen de öldün, ben de öldüm.
Yes be! Oh!
Hadi birer tane.
Hayır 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 keke lütfen ben yemeyeyim. İlk öldüren, ilk öldüren yemesin.
Tamam o zaman şöyle. İkimiz de şu beyazlardan yiyelim. Bunlar çürük süt. Çürük süt.
Abi ya.
Attım ağzıma. Ee, çok kötü be. Moruk ikimiz gel gidelim. Ah, arkadaşlar çok kötüydü. Yani inanamazsınız. Bu kadar leş bir tadı nasıl becermişler ben anlamadım. Hadi abi. Ben canımı fulllemeye geldim arkadaşlar. Ve şimdi dalmaya gidiyorum. on beş level oldum artık, alayım yani. Ve Batuhan'ı öldürüyorum. Ve Batuhan öldü arkadaşlar.
Abi daha yemek istemiyorum lütfen. Midem.
Tamam, şu maçı alırsam. Tamam, yeme şu an. Yeme şu an. Ben hızlıca kuleni hemen almaya geliyorum.
Abi yenilecek gibi olsa gerçekten yerim bak inan.
Oğlum az önce kustun, seni artık saldım yani. Kustun. Ben de neredeyse kusuyordum arkadaşlar. Ve Batuhan'ın kuleyi hızlı bir şekilde alıyorum.
Abi hayır lütfen ya. Yenilmek istemiyorum.
Alıyorum alıyorum.
Hayır hayır hayır, hesabımda win olsun istemiyorum abi.
Alıyor muyum? Aldım mı? Hadi. Ve kule gitti.
Abi hesabımda lose olsun istemiyorum. Yenilmek olsun istemiyorum.
Valla Batuhan daha şu şekerden yemeni ben de istemiyorum.
Abi lütfen yemeyeyim artık lütfen.
Vermiyorum vermiyorum.
Allah razı olsun.
Gerçekten arkadaşlar bu şekeri yapanın Allah belasını versin. Çürük süt, çürük elma bilmem ne. Böyle leş gibi tatlar vardı. Gerçekten bu neydi böyle bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Şu videomu izlemeyi izleyin, bunu izlemeyi izleyin. Hoşçakalın, bay bay. Sakin ol.